Göremediğimiz atomaltı parçacıklar konusunda elektronlar, bir buhar odasında oluşan izler ve televizyon tüpündeki ışık spotları gibi pek çok fenomeni açıklayan kullanışlı bir model oluşturur. Elektronun İngiliz fizikçi Thomson tarafından Cambridge Üniversitesi Cavendish Laboratuvarı'nda keşfedildiği söylenir. Boş cam tüplerin içinden elektrik akımları geçerek katot ışınları olarak bilinen bir fenomen üzerinde deneyler yapıyordu. Deneyleri onu cesur bir sonuca götürdü. Gizemli ışınlar atomun maddi bileşenleri olan çok küçük zerreciklerden oluşuyordu ve bu nedenle maddenin temel bölünemez parçacığı olarak düşünülebilirdi. Thomson ne bir elektron gördü ne de savunduklarını deneyleriyle doğrudan veya kesin bir şekilde gösterebildi. Ancak onun modeli temel bilimlerden mühendisliğe kadar pek çok uygulamada kritik öneme sahip olduğunu kanıtladı. Ve siz elektronları göremiyor olsanız da günümüzde bütün fizikçiler onların varlığına inanıyorlar. Yine görmemiz mümkün olmayan kuarklar, atomun çekirdeğindeki proton ve nötronların özelliklerini açıklamak için kullanılan bir modeldir. Proton ve nötronların kuarklardan oluştuğu söylense de bir kuarkı gözlemlememiz asla mümkün değildir. Çünkü kuarklar arasındaki bağlayıcı kuvvet ayrılıkla birlikte büyür. Bu nedenle doğada bağımsız yaratılmış kuark bulunamaz. Tersine kuarklar her zaman üçlü gruplar halinde, yani protonlar ve nötronlar veya kuark ve karşıt kuark çiftleri halinde pi mezonları yani bulunur. Lastik bantlarda birbirlerine bağlıymış gibi hareket ederler. Bir kuarkı asla yalıtamayacak olmamıza rağmen onların gerçekten var olduklarını söylemek, kuark modeli ilk kez ortaya atıldıktan sonraki yıllarda da tartışmalı bir konu olarak kalmıştır. Belirli parçacıkların çok az sayıdaki çekirdek altı parçacıkların alt parçacıklarının farklı şekillerde birleşmelerinden meydana geldikleri düşüncesi, bunların özelliklerini basit ve etkileyici biçimde açıklayan düzenleyici bir ilke bulmamızı sağlamıştır. Ancak fizikçiler parçacıkların dağılımlarına ait verilerin istatistik görüntülerine dayanarak onların var olduklarını kabul etmeye alışkın olsalar da pek çok fizikçiye ilkesel olarak gözlemlenemez olan bir parçacığa gerçeklik atfetmek oldukça fazla gelebilirdi. Yine de yıllar geçip kuark modelinin doğru öngörüleri çoğaldıkça karşı çıkışlar yavaş yavaş ortadan kalktı.
on yedi kollu, gözleri kızılötesi ışınlar saçan ve kulaklarından krema püskürtmeyi adet edinen kimi uzaylıların da bizimle aynı gözlemleri yapıp bunları kuarklar olmadan tanımlaması kesinlikle mümkündür. Yine de modele dayalı gerçeklikte kuarklar, çekirdek altı parçacıkların davranışlarıyla ilgili gözlemlerimizle uyuşan bir modelde vardırlar. Modele dayalı gerçeklik, eğer dünya belirli bir zaman önce yaratılmışsa, o zamandan önce ne olmuştu gibi soruları tartışmamızı sağlayan bir çerçeve sağlar. İlk Hristiyan filozoflarından Aziz Augustinus bu sorunun yanıtının Tanrı bu tür sorular soran insanlar için cehennemi hazırlıyordu olmadığını, zamanın Tanrı'nın yarattığı dünyanın bir özelliği olduğunu ve çok da uzun olmayan bir süre önce gerçekleştiğine inandığı yaratılış öncesinde zamanın var olmadığını söylüyor. Bu, dünyanın çok daha yaşlı olduğunu gösteren fosillerin ve diğer kanıtların bulunmasına rağmen acaba bizi kandırmak için mi konulmuşlar? Tekvinde verilen sürenin gerçekten doğru olduğunu ileri sürenlerin rağbet ettiği bir model. Bir de evrenin on üç nokta yedi milyar yıl önce büyük patlamayla başladığı diğer modelimiz var. Tarihi ve jeolojik kanıtlar da dahil olmak üzere günümüzdeki gözlemlerimizin çoğuyla uyuşan bu model, geçmişe dair en iyi açıklamamız. Bu ikinci model fosilleri ve radyoaktif kayıtları bizden milyonlarca ışık yılı uzaklıktaki galaksilerin ışığını aldığımız gerçeğini açıklayabilmekte. Yani bu model büyük patlama kuramı ilkinden çok daha kullanışlı. Yine de birinin diğerinden daha doğru olduğunu söylemek mümkün değil. Bazıları zamanın başlangıcını büyük patlamadan da geriye götüren bir başka modeli destekliyor. Bu modelin şimdiki gözlemleri daha iyi açıklayıp açıklamadığı henüz net değil. Çünkü evrenin gelişimine ilişkin yasalar büyük patlama ile işlemez hale gelmiş olabilir gibi görünüyor. Eğer öyleyse büyük patlamanın öncesindeki zamanı kapsayan bir model yaratmanın anlamı olmaz. Çünkü o zaman var olanlar şimdiki zaman için gözlemlenebilir hiçbir sonuç sunmayacaktır. Dolayısıyla evrenin büyük patlamayla yaratılmış olduğu düşüncesine bağlı kalmamamız daha iyi olur. Bir model şu özelliklere sahipse iyi bir modeldir. Birincisi zarifse, ikincisi içerdiği uyarlanabilir veya keyfi unsurların sayısı azsa, üçüncüsü var olan bütün gözlemlerle uyuşup onları açıklayabiliyorsa, dördüncüsü doğrulukları kanıtlanmadıkları takdirde modeli çürütecek veya yanlışlayacak gelecekteki gözlemler için ayrıntılı öngörülerde bulunuyorsa.
Örneğin Aristoteles'in kuramında dünyayı toprak, hava, ateş ve su olmak üzere dört elementin oluşturması ve nesnelerin kendi amaçlarını yerine getirmek için hareket etmesi çok zarifti ve uyarlanabilir unsurlar da içermiyordu. Ancak bu kuram pek çok durumda kesin öngörülerde bulunamadı. Bulunduğunda ise öngörüleri gözlemlerle uyuşmadı. Bu öngörülerden biri de daha ağır nesnelerin daha hızlı düşeceğiydi. Çünkü onların amacı düşmekti. Galile'ye kadar hiç kimse bu öngörüyü sınamanın önemli olduğunu düşünmemiş gibi görünüyor. Bunu Pisa Kulesi'nden ağırlık atarak sınadığı anlatılır. Belki de bu uydurma bir hikayedir ancak onun farklı ağırlıkları eğilimli bir zeminden aşağı yuvarladığını ve Aristoteles'in öngörüsünün tersine hepsinin aynı oranda hızlandıklarını gözlemlediğini biliyoruz. Yukarıdaki kıstasların öznel olduğu açık. Örneğin, zarafet kolaylıkla ölçülebilecek bir şey değildir. Ancak bilim insanları arasında oldukça değer görür. Çünkü doğa yasalarının belirli durumları kısaltarak tek bir basit formüle indirgemesi beklenir. Zarafet bir kuram biçimine işaret eder. Ancak uyarlanabilir unsurların yokluğuyla yakından ilgilidir. Çünkü yalan yanlış unsurlarla dolu bir kuram pek zarif değildir. Einstein'ın ortaya koyduğunu başka sözcüklerle ifade edecek olursak, bir kuram mümkün olduğunca basitleştirilmeli ama basite indirgenmemelidir. Batlamyus, modelinin gök cisimlerinin devinimlerini daha doğru bir şekilde tanımlayabilmesi için onların dairesel yörüngelerine dış çemberler eklemiştir. Dış çemberlere dış çemberler ve hatta onlara da başka dış çemberler eklenmiş olsaydı model daha doğru olabilirdi. Modele karmaşıklık eklemek onu daha doğru kılabilse dahi bilim insanları bir dizi gözleme uyması için çarpıtılan bir modeli tatmin edici bulmazlar. Onu kullanışlı bir ilkeyi temsil eden bir kuramdan ziyade veriler katalogu olarak kabul ederler. Beşinci bölümde pek çok insanın doğanın temel parçacıklarının etkileşimlerini tanımlayan standart modeli zarif bulmadıklarını göreceğiz. Bu model Batlamyus'un dış çemberler modelinden çok daha başarılıdır. Bazı yeni parçacıkların varlığını gözlemlerinden önce öngörmüş ve yirmi otuz yıl boyunca çok sayıda deneyin sonuçlarını büyük bir doğrulukla açıklamıştır. Ancak standart model düzinelerce ayarlanabilir parametre içerir ve bu parametrelere ait değerler kuramın kendisi tarafından belirlenmezler. Kuramın gözlemlerle uyuşması için ayarlanmaları gereklidir.
Bir başka nokta ise yeni ve çarpıcı bir öngörünün doğruluğunun kanıtlanmasının bilim insanlarını her zaman etkilemesidir. Öte yandan bir modelin eksikliği ortaya çıktığında genel tepki deneyin yanlış olduğunu söylemektir. Bu da durumu açıklamazsa insanlar yine de modeli terk etmeyip değişiklikler yaparak onu korumaya çalışırlar. Fizikçiler beğendikleri kuramları kurtarmak konusunda epeyce ısrarlı olsalar da bir kuramı ıslah etme eğilimi değişiklikler yapay veya kullanışsız hale gelinceye, yani kuram zarafetini kaybedinceye kadar sürer. Yeni gözlemlere uyum sağlaması gereken değişiklikler fazlasıyla düzensiz bir hal almışsa yeni bir modele ihtiyaç duyuluyor demektir. Yeni gözlemlerin ağırlığı nedeniyle çöken eski modele bir örnek durağan evren görüşüdür. bin dokuz yüz yirmilerde çoğu fizikçi evrenin durağan olduğuna veya boyutlarının değişmez olduğuna inanıyordu. Daha sonra bin dokuz yüz yirmi dokuzda Edwin Hubble evrenin genişlediği ortaya koyan gözlemlerini yayımladı. Ancak Hubble evrenin genişlediğini doğrudan gözlemlememişti. Galaksilerden yayılan ışığı gözlemlemişti. Bu ışık galaksinin niteliğine bağlı olarak karakteristik bir imzaya veya tayfa sahiptir. Işığın tayfı bizim konumumuzla göreli olarak galaksi hareket ettiğinde ölçülebilir oranda değişir. Böylece uzak galaksilerin ışık tayflarını çözümleyen Hubble, galaksilerin hızını belirlemeyi başardı. Bizden uzaklaşan galaksiler olduğu kadar bize yaklaşan galaksilerin de olduğunu bulabilmeyi umuyordu. Ancak neredeyse tüm galaksilerin bizden uzaklaştıklarını ve uzaklıkları arttıkça hızlarının da arttığını buldu. Hubble evrenin genişlemekte olduğu sonucuna vardı ama eski modellerine bağlı kalmak isteyen fizikçiler onun bu gözlemini durağan evren bağlamında açıklamaya kalkıştılar. Örneğin Kaliforniya Teknoloji Enstitüsü'nden fizikçi Fritz Zwicky çok büyük mesafeler kat eden ışığın henüz bilinmeyen bir neden yüzünden yavaşça enerjisini kaybedebileceğini savundu. Zwicky'ye göre enerjisindeki bu azalma ışığın tayfında değişikliklere neden olabilirdi ve Hubble'ın gözlemleri de bunu gösteriyordu. Hubble'dan onlarca yıl sonra pek çok fizikçi kararlı durum kuramını savunmayı sürdürdü. Ancak en doğal model Hubble'ın genişleyen evren modeliydi ve sonunda kabul edilen de bu model oldu. Evreni yöneten yasaları bulmak için yaptığımız araştırmalarda birkaç kuram veya model formüle ettik. Örneğin dört element modeli, Batlamyus sistemi, Flogiston kuramı, büyük patlama kuramı ve başkaları. Her bir kuram veya model ile evrenin temel bileşenleri ve gerçeklik hakkındaki kavramlarımız değişti. Örneğin ışık kuramını ele alalım. Newton ışığın küçük parçacıklardan veya cisimciklerden oluştuğunu düşünüyordu. Bu ışığın neden düz çizgiler halinde yol aldığını açıklıyordu.
Newton ayrıca ışığın bir ortamdan diğerine, örneğin havadan cama veya havadan suya geçerken neden büküldüğünü ya da kırıldığını da bu şekilde açıklıyordu. Yine de cisimcik kuramı Newton'un kendisinin gözlemlediği Newton halkaları denilen fenomeni açıklamak için yeterli olmadı. Düz ve yansıtma özelliği olan bir levhanın üzerine bir mercek yerleştirin ve tek renkli bir ışıkla, örneğin sodyum lambasıyla aydınlatın. Yukarıdan bakıldığında merkezleri merceğin levhaya değdiği nokta olan açık ve koyu renkli halkalar görünür. Bunu ışığın parçacıklardan oluştuğunu söyleyen kuramla anlatmak zor olurdu. Ama dalga kuramı ile açıklanabilir. Işığın dalga kuramına göre açık ve koyu renkli halkalara neden olan girişim dediğimiz bir fenomendir. Bir dalga, örneğin bir su dalgası bir dizi tepe ve çukurdan oluşur. Dalgalar çarpıştığında bu tepeler ve çukurluklar denk gelirlerse birbirlerini destekleyerek daha büyük bir dalganın oluşmasını sağlar. Bu yapıcı girişimdir. Bu durumda dalgaların eş fazlı olduğu söylenir. Bunun karşıtı durumda ise dalgalar karşılaştığında bir dalganın tepesi diğer dalganın çukuruna denk gelir. Bu durumda dalgalar birbirlerini sönümlerler ve onlara zıt fazlı dalgalar denir. Bu da yıkıcı girişimdir. Newton halkalarının parlak olanları merkezden, mercekten yansıyan dalga ile levhadan yansıyan dalganın tam sayılı dalga boylarıyla ayrılarak yapıcı girişim oluşturdukları uzaklıkta oluşur. Öte yandan koyu renk halkaların merkezden uzaklığını belirleyen iki dalga arasındaki ayrım, yarı tam sayıdaki dalga boyu kadar olduğu için yıkıcı girişim oluşturur. Mercekten yansıyan dalga levhadan yansıyan dalgayı sönümler. on dokuzuncu yüzyılda bu, ışığın dalga kuramının doğrulanması ve parçacık kuramının yanlış olduğunun gösterilmesi olarak kabul edildi. Ancak yirminci yüzyılın başlarında Einstein fotoelektrik etkinin günümüzde televizyonlarda ve dijital kameralarda kullanılmakta bir ışık parçacığının veya kuantumun bir atoma çarpması ve bir elektronu ortadan kaldırmasıyla açıklanabileceğini gösterdi. Yani ışık hem parçacık hem de dalga olarak işliyordu.